Yeniden merhaba. Saat başı itibariyle günlük haber kuşağımızda tekrar karşınızdayız ve gelişmeleri iletmeyi sürdürüyoruz. Hızla Washington'a döneceğiz. Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği görevine Tokyo Büyükelçisi Hasan Murat Mercan getirildi. Bu görevlendirmeyle ilgili konuşacağız. Dış politika analisti Ali Çınar bizimle birlikte. Merhabalar Ali Çınar.
Merhabalar Başak Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi yeni atanan isim, yeni Washington Büyükelçisi Biden yönetimiyle çalışacak. Siz nasıl yorumladınız? Ne anlama geliyor? Sizi dinleyelim. Buyurun.
Evet, aslında ilkler de yaşanıyor çünkü Tokyo'dan Washington DC'ye ilk gelen büyükelçi değil. Bundan önce de Serdar Kılıç 6 yılın üzerinde Washington DC'de görev yapan Serdar Kılıç da Tokyo'dan Washington DC'ye atanmıştı. Öncelikle Serdar Kılıç'ı da tebrik ediyorum çünkü çok emekleri oldu Türk-Amerikan toplumu içinde yaptığı çalışmalardan dolayı. Yeni atama Murat Mercan Amerika'yı iyi bilen bir isim. Çünkü eğitimini de Florida Üniversitesi'nde, daha sonra da Cleveland, Ohio Üniversitesi'nde hocalık yapmış bir isim. Meclisteki görevlerinden dolayı da Washington DC'ye çok sıklıkla gelmiş, mevkidaşlarıyla görüşmüş bir isim. Yani Türk-Amerikan ilişkilerini iyi bilen, kongrede önceden zaman geçiren bir isim olarak biliniyor. O nedenle Biden yönetimi 20 Ocak'tan sonra gelmeden önce bu atama önemli. Yani bir yeni sayfa olarak da Biden yönetimiyle adlandırılabilir. O anlamda şu anda Washington DC sabahın erken saatleri olduğu için bir açıklama görmüyoruz. Ama tabii ki gündemde Murat Mercan'ın da ataması konuşulabilir. Ayrıca tabii ilk siyasi atama, Washington DC'ye önceden kariyer diplomatları hep atanıyordu. Murat Mercan Washington DC'ye atanmış ilk siyasi dışarıdan, dışişleri dışından atanmış isim olarak da Washington DC'de görev yapacak.
Peki Ali Çınar, size bir de Biden'ın Savunma Bakanı adayını sormak istiyoruz. Emekli General Austin'in adı geçiyor. Eğer aday gösterilir ve onay alırsa Amerika'nın ilk siyah savunma bakanı olarak da tarihe geçecek. Nasıl bir kişilik, nasıl bir karakter, nasıl yorumlar var acaba onunla ilgili? Bir de Türkiye'de ilişkiler boyutu kapsamında nasıl bir rolü olabilir?
Aslında son 10 gündür ismi geçiyordu Austin'in bu pozisyona. Cuma günü Joe Biden Savunma Bakanı resmi olarak açıklayacak. Ama aldığımız bilgiler ve söylenen net şekilde ilk Amerikalı siyahi Savunma Bakanı'nın Austin olacağı yönünde. Ayrıca emekli asker olmasından dolayı kongreden özel izin alması gerekiyor. Yani oylamalar yerine senatonun izin vermesi gerekiyor çalışması için. Yasalara göre farklı bir prosedür var. 67 yaşında olan General CENTCOM komutanlığını yapmış. Irak'taki DAEŞ'le mücadelede başrolü oynamış bir isim. O nedenle Amerikan askeri ordusunda sevilen bir isim. Ancak Türk-Amerikan ilişkilerinde bazı sıkıntılar bu generalle yaşanmıştı. Zira YPG PKK terör örgütünün eğit donatının başında olan ve Suriye'de hava sahasının tampon bölgesinin olmamasını öneren isim olarak biliniyor. O nedenle bu terör örgütüne yakın bir isim olduğunu söylemekte fayda var. Ancak Ankara'ya da sürekli geldiğini görevi döneminde bilhassa Suriye ve Irak konularında kendi askeri mevkidaşlarıyla yakinen görüştüklerini biliyoruz. Ben açıkçası eğer atama gerçekleşirse Türkiye'yi de yakından tanıyan bir isim olduğu için ve şu anda dengeler de bölgede değiştiği için bence bir ortak yol bulunabilir ama YPG PKK konusunda ilk resmi olarak tanıyan askerlerden diyebilirim bu general için.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar.
Sağ olun.